Alman Dalgalanışı'na hoş geldiniz. Bundan sonra duruma göre haftada ya da iki haftada bir Alman gündemini, kültürünü, insanını vesairesini konuşacağız. Yanımda Almanya'dan Mehmet Ali var. Nasılsın Mehmet Ali?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Allah'a şükür ben de iyi olmaya çalışıyorum. Mehmet Ali ile birlikte yapacağız bundan sonra bu programı tamamen. Bugünün gündemi ise amatör futbol kültürü. Almanya'da amatör futbol kültürü tabii ki. Bu konuda bize neler söyleyebilirsin Mehmet Ali?
Bu konuda öncelikle kendimden başlayabilirim. Yaklaşık 5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. 4 yıldır da amatör liglerde top oynuyorum. Burada Kaiserslautern'de yaşıyorum. Kaiserslautern'de bir Türk takımında oynuyorum. Fatih Spor Kaiserslautern. Buranın reklamını da yapmış olayım. Burada amatör ligler Türkiye'dekinden farklı olarak biraz daha yaygın diyebilirim. Biraz daha lokale yayılmış ve gerek hani fiziki şartları, ekonomik şartlar da bunun içerisindedir. Çevre planlamasından dolayı belli farklılıklar var. Türkiye'de halı saha kültürü biraz daha yaygın benim bildiğim kadarıyla. Çünkü ben de Türkiye'deyken amatör ligde oynamıyordum. Halı sahalarda daha çok oynuyordum öğrenciyken vesaire. Burada bu amatör liglerin daha yaygın ve köklü olmasının bir sebebi şey olabilir. Hani altyapı meselesi de bu amatör liglerin büyük katkısı var. Büyük takım altyapılarına da büyük katkıları var. Aynı zamanda köy takımları var birçok amatör liglerde. Bu köy takımlarına genelde yani köyün ahalisi diyeyim destek olur, üyeleridir. Hafta sonu aileleriyle gelirler, maç izlerler. Yani çok rekabetçi olsun, çok rekabetçi olmasın. Böyle bir kültür vardır. Gelirler, vakit geçirirler. Orada bir bratwurst diyeyim, biralarını içerler, sosislerini yerler. Güzel bir pazar geçirmiş olurlar. Böyle bir fonksiyonu var.
Peki Peki yani bunun sebebi ne sence? Yani burada mesela Türkiye'de senin dediğin gibi halı saha kültürü var. Burada sadece erkekler toplanıyor gidiyor halı saha maçı yapıyor. Hani ailece olan bir şey vesaire değil. Hani bu kültür farkının sebebi nedir sence?
Biraz mentalite farkı olabilir. Türkiye'deki şehirleşme, yeşil alan ve imarla ilgili konular olabilir. Çok politikaya girmeyeceğim ama burada yeşil alanlara yani spor tesisi yapabilirsiniz ama hani bir site yapamazsınız belki bir gökdelen falan dikmek kolay değildir. Amatör kulüplere, derneklere destek vardır. Şey belediye tarafından.
Onun dışında mentalite kısmını biraz bunu diyebilirim. Çünkü yasalar belki Türkiye'de de aynı olabilir. Yani her yere istediğiniz gibi imar yapamıyorsunuzdur ama işte sadece spor tesisi veya bu tarz sosyal faaliyetlerin olabileceği yerlere de belki Türkiye'de bir şekilde farklı izinler veriliyordur bu açılarak. Onun dışında pazarları Almanya'da resmi tatildir. Marketler dahil kapalıdır. Bu hani Hristiyanlıktan gelen bir gelenek diyebilirim. Pazar günü genelde bu amatör liglerin maçları olur. İnsanlar da işte tercihen bir kısmı eğer amatör ligde mesela ailedeki çocuk veya baba oynuyorsa diğer aile fertleri de gider. Orada vakit geçirir. Çoluk çocuk. Bir çeşit panayır gibi diyebilirim. Öyle bir fonksiyonu da var. Yani hem bir mentalite hem de bir kültür olarak da hani Hristiyanlık şeyinden gelen işte pazar günü tatil ve genelde insanlar ya böyle derneklerde, sosyal aktivitelerde vakit geçiriyorlar. Her yer kapalı olduğu için.
Aslında yani biraz hafif devlet politikaları artı işte Almanya'da insanların çok kuralcı olup da Türkiye'de kuralları neresinden şey yapabiliriz?
Bunlardan bahsedebilirim.
Hani kanun boşluklarını nasıl yakalayabilirizci olmalarının belli bir katkısı var gibi. Öyle mi?
Evet var çünkü yani maddi koşullar, evet, yani dolaylı olarak diye, doğru diyebilirim. Yani dediğiniz gibi imar kuralları vesaire esnetilmese orada en fazla spor tesisi yapabilir. Sporda hani Türkiye'de belki bu konularda çok konuşuluyor. Spora tesisleşme az, çok yeterli değil. Bizde çok insan kaynağı var ama işte klişe laflar var ya, biz bir Mesut Özil çıkartamadık. Biz bir Mesut Özil demeyecektim. Sansür uygulayacaktık gerçi malum şahs ama biz işte bir İlkay çıkartamadık. Onlar çıkartıyor işte 3 milyon Türk'ten de biz nasıl çıkartamıyoruz vesaire. Bu tarz yapısal nedenleri var. Ama siyasi şeyin dışında ben kültürel olumlu tarafından biraz şey yapmak istiyorum. O kısımda dediğim gibi yani insanlar pazar günü fix, herkesin fix frei yani. Herkesin tatil. O sebeple bu tarz derneklerde vesaire birlikte vakit geçiriyorlar. Sadece maç değil, maç öncesi ve maç sonrası şeklinde. Bir şeyler yiyorlar, içiyorlar, biraları, eğleniyorlar, muhabbet ediyorlar. Köydeki diğer ahaliyi görüyorlar. Veya kasabadaki diyeyim. O şekilde.
Peki ya şimdi senin dediğin yerden ben işte Alman futboluna katkısını soracaktım ama öncesinde bir soru daha sormak istiyorum. Madem hani ailecek oluyor ya bu. Bunun hani kadın futboluna yansıyan bir yönü var mı? Onu biliyor musun tabii, yani bilmiyorum ama.
Şimdi o konuda bilgim tam değil ama bütün amatör, yani bazı amatör liglerin özellikle biraz daha çapı büyük olanların kadın futbol branşları da var. Ama biraz erkek egemen bir şey ya futbol sanırım. <laughs> Yani o amatör liglerde o çok hani büyük takımların daha çok amatörde kadın şeyleri var. Küçük amatör yani amatör liglerdeki de bazı büyük takımların farklı farklı kollarda bir sürü takım var. Bizim mesela şu an tek takımımız var. E, O kulübün çapına göre değişiyor ama kadın futbolu konusu çok da hakim olduğum bir konu değil açıkçası.
Yani tabii doğrudur. <chuckles> O zaman şeyi sorayım. Alman futboluna katkısı nedir bu amatör futbol kültürünün?
Alman futboluna katkısı benim görebileceğim kadarıyla yani şey, olayın profesyonel yani şey olarak uzman olarak değil de birçok ünlü profesyonel futbolcu var altyapıda. Yani amatör kasaba kendi köy takımından çıkmış. Sonra hani büyük takımın altyapısına transfer olmuş. Oradan devam etmiş oyuncular var. İlkay Gündoğan gibi, Draxler gibi bazı oyuncular var. Şey olabilir. Yani bu altyapı şeylerin daha çok yani amatör ligler şöyle bir işlev görüyor olabilir. Büyük takımların altyapıları belki belli ölçüde en elitleri seçiyor. Biraz orada elemelerde, seçmelerde şanssızlık olabilir veya o çocuğun günü değilse seçilmeyebilir. Ama kendi amatör ya kasaba takımında o çocuk oynarken birkaç sene sonra kendisini gösterdiği zaman bir şekilde diğer antrenörler ve belki menajerler aracılığıyla yeniden büyük takımlarla kontak haline geçilebiliyor. Yani bunu daha yaygın bir hale getiriyor. Yani her köyde bir amatör şey olduğu zaman, kulüp olduğu zaman orada büyüklüğüne göre 18 yaş, 15 yaş gibi kategoriler altında sınıflandığı zaman bu illaki fark yaratacak yani. Halı saha kültüründen daha çok fark yaratacağı kesin yani.
Ya o zaman ya işte Türkiye'den Arda Güler gibi isimlerin çok nadir çıkmasıyla Almanya'dan her yıl illa bir genç Alman yeteneğin çıkması arasındaki farkta hani çok fazla etken vardır ama bu amatör futbol kültürünün de mutlaka bir etkisi var diyorsun.
Evet, evet. Ya pek çok klişe var. Aslında bu tarz şeylerin değişmesi kararlara bakıyor. Hani bir yandan baktığın zaman hani mucize gibi değil. Gelenek ve süreç var tabii ki yani. Bir anda şey olmaz ama kurallara uyduğunuz zaman, bu konuyu hakikaten değiştirmeye niyetiniz olduğu zaman yani örnekleri var. Çok zor da zor şeyler de değil. Avrupa'ya gelmeden önce insanlar hani belki şey farklı düşünüyor olabilir. Avrupa'da hani bambaşka insanlar burada bambaşka gibi düşünebilir. Öyle değil aslında. Yani siz yani Türklerden çok daha zeki değiller, çok daha çalışkan da değiller. Daha verimli, daha akıllıca bir sistem var. Öyle diyebilirim.
Onlar da ileriki bölümlerde zaten devam edeceğiz. O zaman bugünlük bizden bu kadar diyelim. Siz yorumlara istediğiniz soruları yazabilirsiniz hani dinleyenler olarak. Hani belki cevaplarız, <laughs> belki cevaplamayız bilemiyorum. Bir de hani şu konuyu işleyin, bu konuyu işleyin.
Cevaplarız cevaplarız.
<laughs> Bilmiyorum, duruma göre bakarız. Bir de yani şu konuyu işleyin, bu konuyu işleyin derseniz duruma göre hani eğer bilgimiz dahilindeki meseleler vesaire vesaire olursa ya da konuşabileceğimiz, üzerine konuşabileceğimiz şeyler olursa konuşuruz mutlaka diye düşünüyorum. O zaman bugünlük bizden bu kadar diyelim. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum davetin için. Devam edeceğiz diye umuyorum yani zaman buldukça.
Evet.
Biraz yoğunluğum var ama şey yaparım. Kısa yapıyoruz zaten. Kısa yaptığım sürece sıkıntı yok.
Tamam, kısa kısa 5 dakikalık 10 dakikalık bölümler halinde devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.